Bu arada önümüzdeki günlerde falan hard disk de bulamayacaksınız, haberiniz olsun. Ee, S S D, hard disk falan varsa, almanız gerekiyorsa şimdiden tekrardan uyarıyorum. Ekran kartlarında uyarmıştım, hatırlıyorsunuz, dinlemediniz. Ee, S S D, hard disk falan almak istiyorsanız alın. Ee, Chia diye bir tane kripto coin şeyi var. Ee, hafızaya göre hızlanıyor. Ee, o yüzden yani dediğim gibi. Ee, yani ihtiyacınız varsa S S D'ye alın. Çünkü bulamayacaksınız. Ama S S D sevmiyoruz biz. O yüzden sıkıntı değil. Yo, yatırım için demiyorum oğlum. P C'de kullanacak S S D için diyorum oğlum.